Herkese günaydın. Bir taneyle başladık. Şu an herhalde yanılmıyorsam on dört tane var. İçerisi çok sıcak olmasına rağmen herhalde sürü politikası hepsi bir araya gelmiş. Bu da en son koyduklarımızdan kurumaya çalışıyor. Şekerli suyunu içiyor. Normal suları da her an önlerinde. Evet. Dün buraya gelenler ayaklandılar. Diğerleri daha ayaklarına kuvvet sağlıyor. Burada da arpa ezmem var. Ee, arpa ezmesini arkadaşlar e, zeytinyağı ile karıştırdım. Ee, ondan sonra verdim. E, çünkü hazmı kolaylaştırması açısından kuru olmasından daha iyidir. Ee, böyle daha rahat tüketirler. Yavaş yavaş da başlayacaklar. Bak yavaş yavaş gagalarını uzatıyorlar. Evet, bu ayağa kalkanlar dün buraya gelenler. Hoppa. Evet. Daha yeni yeni dengelerini kurmaya çalışıyorlar. İşte ayakları kuvvetlendikçe daha rahat duracaklar ayakta. Şu arkadaki ve bu ikisi en son gelen şekerli sularını yavaş yavaş içiyorlar. Şu an içerisi sizin de gördüğünüz gibi otuz iki derece civarında bir sıcaklık var. Fakat ona rağmen bir arada oluyorlar. Ya da bir arada olmayı seviyorlar diyeyim. Herhalde ayaklandıkça evet daha rahat hareket edecekler. Bak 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 bak, daha yeni koyduğumuz bile ayaklanmaya çalışıyor. Allah ömürlü etsin. Bereketli kılsın. Evet, bunlar kameraya çıkmak isteyenler galiba. Önümüze kadar geldiler. İşte gördüğünüz böyle ufak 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 yemeye başlıyorlar. Çünkü alışık olmadıkları bir gıda.
Bundan sonra da yumurta sarısı haşlayıp vereceğim. Değişiklik olsun. onuncu güne kadar böyle arkadaşlar. Önlerinden su ve yem eksik olmayacak. onuncu günden sonra da taze olarak bulduğunuz, e, örneğin yonca olabilir. Birden e, bolca vermek değil. İşte ilk gün bir avuç, ikinci gün e, bir buçuk avuç, iki avuç filan derken böyle günden güne çoğaltarak e, zamanı geldiğinde meraya çıktıklarında otlara da yabancı olmamaları gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradan şekerli sularını alıyorlar. Arka tarafta da normal suları var. Şekerli su da onlara enerji verecek. Dediğim gibi içerisi şu an otuz iki derece. Ee, onlar için gayet sağlıklı bir ortam. Yemleri önlerinde, suları önlerinde. Böyle böyle büyüyecekler. Gördüğünüz gibi böyle bir tanesi yeme e, gelmeye çalıştığı zaman hemen hepsi birden ayaklanıyor. Bakın yine arkaya toplanmaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.